Pir Hazretleri bütün psikolojik hastalıklar iman eksikliğindedir buyurdu. Ben de bu durumu sorguluyorum. Pir Hazretlerine sonuna kadar güveniyorum. Küçüklüğümden beri 14-15 yaşında olan bir hastalığım vardı. Bipolar bozukluğu. Benim beyin kimyamda sorun var. Tuz eksikliği var beynimde. Bunun için ilaç kullanıyorum. Fakat ilaç kullanmak artık bana ağır geliyor. Bazen çocuk sesi duyuyorum. Takıntılarım oluyor. Aklıma düşünceler geliyor. Ne yapmalıyım?
Evet. Bazen konuşurken ya da sorulara cevap verirken bazen mutlaka kardeşlerimiz de anlamıştır, onların da dikkatini çekmiştir. Bir şeyleri böyle tekrar tekrar söylemek gerektiğini duyuyorum. İşte gerektiği gibi izah etmeyince böyle eksik anlaşılmış olur. Orada mesela evet, bütün psikolojik hastalıklar dedim. Ama demek ki yeteri kadar izah edemedik orada. Bir de zahiri olarak bir hastalıktan meydana gelen sorun vardır. Ona psikolojik hastalık denmez. O hastalığı öyle tanımlamak bir kere yanlıştır. Veya ırsi bir hastalık olur. Yani aileden gelen bir hastalık olur. Zamanla o açığa çıkar. O da o psikolojik hastalık değildir. Hastalık aynı gibi görünüyor. İkisi birbirinden farklıdır. Birinin sebebi zahiri şeylerdir. Ötekinin sebebi manevi şeylerdir. Psikolojik hastalık dediğim o sebeplerin manevi oluşundan dolayı imandan kaynaklanır dedim. Ama ötekinde bir sorun var. Veya kafasını bir yere vurmuş farz edin. O da aynı sorunları yaşayabilir. Ona psikolojik hastalık demek doğru değildir. O imandan kaynaklanmıyor. Zahiri bir durumdan kaynaklanıyor. Kardeşimizin de sıkıntısı, evet, psikolojik hastalık değil, zahiri bir sorundan kaynaklanıyor. Ama kardeşlerimizin böyle bir durumda ilaçlarını kullanmaları gerekir. Hem de ilaçlarını aksatmadan dikkatlice kullanmaları gerekir. Bunun üzerine başka bir ilaç daha kullanmaları gerekir. Bir ilaca daha ihtiyaç vardır. O ilaç, aşk her derde devadır. Evet. Kana kana aşktan, muhabbetten içmeleri gerekir. Bununla beraber bilmek gerekir ki, eğer Allah bir kulunu böyle bir imtihana tabi tuttuysa, bedeninde böyle bir sıkıntı yaşıyorsa, bunun bir karşılığı vardır. Bunun karşılığını hiç kimse takdir edemez. Bedende bir hastalık olduğunda, Bir eksiklik olduğunda, bir sorun, sıkıntı yaşadığında mutlaka bunun karşılığını Allah öyle bir ikram eder ki, söyledim, hiç kimse bunu ölçemez. Çünkü bunu Allah takdir ediyor. Bir imtihan ki süreklidir. O sürekli oradan kazanıyor. Sadece o kazanmıyor. Onunla beraber olanlar da kazanıyor. Yani bir ailede bir diyelim ki çocuk sıkıntı yaşıyorsa veya özürlüyse veya bir başka bir sorunu varsa, hep beraber o sorunu yaşıyorlarsa, ailece kazanıyorlar. Ailece imtihana tabi tutulmuşlar. Yani kazanma imkanı verilmiş onlara. Hep beraber kazanıyorlar. Bu hesabı bir tek Allah yapar. Neyi ikram edeceğini bir tek O bilir. Aynı zamanda kardeşlerimizin bu hastalığı da böyle anlaması gerekir. Zahiri olarak bir sebep olduğunda, evet, ilaçlarını kullanmaları gerekir. Çünkü sebebi zahiri bir şeydir. Sorun zahiridir çünkü. Ama eğer manevi olsaydı, ilaç değil, sadece manevi olarak ilaca ihtiyacı var ki, o da aşk, muhabbet, o da imandır. Mesela uzun bir süre biri eğer bir hastalık, psikolojik bir hastalık yaşadı, yani imandan kaynaklı eksikliğinden dolayı bir sorun yaşadıysa, bu beyinde de bir tahribat yapar, bir bölümü açık bırakır, onu kapatamaz, o da artık zahire dönüşmüş. Kul iman etti, o açık kalmış. Zahiri bir sorun yine ortada var. Tam olarak iman etse bile yine zahiri bir sorundan dolayı o sıkıntıyı yaşamaya devam eder. Ne yapması gerekir? Onun da bir yandan ilaçları kullanıp yavaş yavaş o ilacı azaltırken evet, iman orayı kapatır. İman o açıklığı kapatır. Yani kul öyle bir hale gelir ki ne olursa olsun der. Seni seviyorum ya Rabbi, ben seninle beraberim. Sen bana benden daha yakınsın. Varsın, ne olursa olsun deyip ona güvenir. O beyinde açık kalan yer, o tahrip olan yer, evet, tamir olmadığından dolayı o endişeyi yine yaşar. Ama o mücadele ettiği için onu kazanır, orayı kapatır. İmanıyla orayı kapatıyor. Allah'a tevekkülüyle orayı kapatıyor. Güveniyle orayı kapatıyor. Şeytan oraya bir vesvese veremiyor, kapatır orayı. İlacı aşktır, imandır. Evet. Onun için kardeşlerimiz böyle durumda ilaçlarını rahatlıkla kullansınlar. Buna beraber o Sorunu, sıkıntıyı da maneviyata bağlamasınlar. Çünkü zahiri bir sebep var. Mesela kardeşimizinkinde evet tuz eksikliği var. Başka bir eksiklik de olabilir. O manevi değildir, zahiridir. Ama o zahiri tarafı da o muhabbetle, o aşkla kaplamaya çalışması lazım. Onu böyle o sıkıntıyı gidermeye çalışması lazım. Ses gelse de önemli değildir. Çocuk sesi de gelir, büyük sesi de gelir. Yapmamız gereken tek bir şey vardır. Ciddiye almamak, oraya dönüp bakmamak, bu nedendir, niçindir dememek. Sonra kapanır orası, silinir. Önemli bir şey değildir yani. Evet. Allah hem kardeşimize hem bütün o sıkıntıyı yaşayanlara şifayı ihsan eder, ikram eder inşallah.